Köpeği biz babamın felçli olması nedeniyle hem ona arkadaş olsun hem bize arkadaş olsun diye aldık. İşte babam evin önüne çıktığında Cesur yanına gider, işte elini öper. Babam onlar eğlenirdi. Tabii onunla geçirdiği zamanlar iyi günlerdi. Onu kaybetmesi, sahipsiz kalması tabii onu da etkiledi bir hayvan olarak.
Cenazede başında bekledi herhalde.
Evin önünden cenazeyi camiye gidene kadar takip etti. Camide cenaze namazı boyunca yanındaydı. Mezarlığa getirene kadar, defin işlemleri gerçekleşene kadar da yanından ayrılmadı. Tabii ezan okunduğunda uluma yapıyor. Tabii arıyor. Yani duruşları, şekilleri eskiye nazaran daha neşesiz bir şekilde duruyor şu anda. Tabii zamanla buna alışacak. Ona gösterilen ilgi, alaka bu olayı kolay atlatmasını sağlayacak inşallah.